Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Woodmask'de vs atacağız. House 2'de. Şimdi bakalım Utku acaba bu sefer
Gelmişti. Arbelet vs'si.
Aynen arkadaşlar, Arbelet vs atacağız.
Şu an herkeste arbelet var. Şu anda maçımızı başlamadı. Hiç kimse hiç kimseye vuramaz. Biz şimdi bir dakika bir arama sahnesi var yani. Bir dakika, ay ya daha doğrusu 30 saniye, pardon, bir dakika dedim. O 30 saniyeyi size keserek göstereceğim. Göstereceğim. Ahmet. Ay, daha sıkamazsın. Daha sıkamazsın.
Niye?
Hayır oğlum, daha arıyoruz. Kestin mi videoyu sen?
Ya.
Lan oğlum, niye kesiyorsun? Hani kesecektik? Tamam, bir 30 saniye bir kaçma şeyimiz olsun.
Tamam, gel lan buraya.
Ama takip etmek yok. Hatta bir dakika olsun. Herkes saklandığında başlarız. Yani bir dakika süremiz var.
Tamam, ben saklanacağım. Dur bakalım. Tamam, ben de saklandım. Hadi bakalım. Ya ben çıkıyorum yerimden.
Ben yerimde pusudayım.
Oh, yoksa yok. Aa. Aa! Hadi hadi gel. <laughs>
Arkadaşlar, bu videoyu bu arada kısa kısa size göstereceğiz. Çünkü çok uzun bir zaman yok.
Aa, öl artık.
Ahmet, bak bu sefer
O.
Ahmet, videoyu kes.
Niye?
Oğlum kes.
Editör müyüm oğlum ben?
Editörsün.
Tamam. Arkadaşlar, videoyu kes dedi. Kestim. Video dışı hareketler yapıyor.
<laughs>
Git buradan.
Pala gücü.
Ya.
Oğlum sen daha şanslısın oğlum, ben palaylayım, yanlışlıkla palayı seçtim. Böyle Vikinglerin tuttuğu şey var ya. Bak vurdu.
Sonunda arkadaşlar ya. Videoyu kes dedi. Video dışı hareketler yaptı ya.
Kanka videoya bak, bu sefer cidden bir tane kes. Bak yemin ederim, bak öyle şeyler
Tamam, hadi kestim. Hadi gel.
Açtım mı oğlum videoyu? Bak bir de açmam ya.
Allah, açtım açtım.
Ben ama elime silahımı almadım.
Ha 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 ha.
Ben niye bıçak seçtim yanlış?
Oğlum beni bu silahla asla öldüremezsin.
Arkadaşlar isterseniz şey yapalım. Arbele şeyde bıçakta ilk 10 kilodan kazansın bıçakta. Herkesin 30 saniyesi var saklanmak için.
İyi. Tamam, ben kendime reset atıyorum.
Ben de zaten öldüğüm için.
Tamam, sen o zaman sen kaçta bitecek seninki?
Öldüm.
Senin şu an 29 kilin var.
Aynen 29 kilo var.
Ben 60.
Ben 61 olduğunda
Sen 31 30 olduğunda. Yok yok.
aynen 39 olduğumda.
Evet. Ben de 61 olduğumda, 161 olduğumda. Tamam. Hadi başlasın vs o zaman.
Başlasın evet.
Hadi bakalım.
Bu arada yasaklı yer var bu sefer.
Var mı? Nerede? Ha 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 ha.
Ya oha Allah şuriken olmuş adam.
Ha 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 ha.
Oğlum şimdi senden acaba olmaz mı? Öldüm.
Hadi bakalım, al öcünü. Gör gününü.
Abi bunu götürüyorsa ölürüm. Araba olabiliyorduk değil mi?
Arkadaşlar hilebazlık yaptım. Ben şimdiden 3 kill aldım. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Bıçak atan silah aldım bak yine bıçak bulmamı söylüyorum.
Ne atan silah aldın?
<coughs> Bıçak atan. Bunun olsa nasıl da ben de onu alacağım lan, o çok iyi. Nereden buldun oğlum onu? Tamam ben de gördüm. Onun kesinlikle ikilisini almadım.
Sen beni bir kere bile öldüremedin ki. Dıt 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 dıt.
Görüyorum lan sen orada üstte bekliyorsun. Ya
Benimki kaçta bitiyordu hatırlayamadım.
lan dur bir saniye, ben kendime reset atmam lazım.
61'de.
O kadar bok bir tane şey seçtim ki.
Ne oldu?
Kendime o kadar kötü bir tane bıçak seçtim ki.
Neyse hadi tamam. Hadi gel Utku. Ha ha ha. Ya!
Bu İngiliz Ahmet çok güzel.
Gel bakalım buraya. Seni küçük bıçaklarla öldüreceğim. Küçücük hem de.
Ya ama ayı gibi bıçağı var.
Ha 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 ha. Aa, seni küçük bıçaklarla bile halledebiliyorum.
Şu anda silah almış bulunmaktayız.
Hadi bakalım gelsin.
Bak açıyorum oraya.
Ya o oradan geçmiyor ki kanka, sen ya, o oradan geçemiyor. Ha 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 ha. Kafana sıkıştın. Hadi bakalım.
Yine nereden geldin lan? Üstten mi geldin?
Kanka ben şu merdivenin tam ucundaydım. Sen atlar atlamaz ben oradaki yukarıya çıktım.
He aynen. Aynen. Lan sen ölmedin mi?
Yok.
Ben mi? Ben baga yedim bir saniye.
<laughs>
Bir şey geldi. Ben yine kendime reset atıyorum.
Oh oh oh.
Nasıl iş ya?
Sen beni sadece bir kere öldürebilmişken ben seni... Aa kanka ben 10 kere öldürdüm seni.
Ha ben ikisini de reset attım.
Ya sen kendini reset atınca ben seni öldürmüş olmuyorum ki.
Bilmiyorsun.
İyi tamam o zaman benimki kaçta bitecek? 61'de. Hadi bakalım bekliyoruz.
Ben gelmeyeceğim oğlum, sen çık lan.
Tamam lan hadi. Lan hani gelmeyecektin?
Arkadaşlarına inanmayacaksın bu devirde.
Hmm. Hmm.
Ha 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 ha.
Biz öldük.
Hadi bakalım, ilk kim buraya gelirse o kazanıyor.
Lan bir de aynı yerlerde doğdum. Oh siktir.
<laughs>
Bir daha çıktı. Gelmiyor ki.
Ya nasıl lan, ben orada değilim.
Hadi kanka, ben 41 yaptığımda ben kazanıyorum.
Lan seni bir kez bile öldürsem. Yes be. Ben kazandım.
Tamam. Arkadaşlar, Ahmet kazandı, bu videonun da sonuna geldik. Takip etmeyi unutmayın. Bak size demiştim 100 abone olursa ben zıplama bug'ına girdim.
<laughs>
Neyse 100 abone olunca şey ve like olunca doğrusu da like atıp abone oldum yazanlara chat'e oradan 10 kişi seçip doğrusu oynayacağız. Kazanana 100 Robux. Oğlum bunun Robux'u yok lan. Bir tek benim Robux'um var karakterimde. 100 Robux'um var.
Ya he.
22 Robux'um kalırsa 100 Robux verirsem yani gerçekten verebilirim. Zaten karakterim de Robux'u, bay bay. Hadi arkadaşlar, 100 abone, 100 abone, 100 Robux. 100 abone, 100 abone, 100 Robux. Ben hala zıplama bug'ındayım. Bunu hiç anlamadım da hadi. Neyse oğlum, sen de bir videoyu kapat lan, şu bug'ı çözelim.
<laughs> Tamam, kapatıyorum videoyu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.